Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz.
O da Erzincan'da abi.
Birisi arıyor.
Tamam abi, verelim onu.
Bir tane vereyim mi?
Birisinin telefonunda birisi arıyor. Banka gibi. Neyse arkadaşlar. Biz oyunumuza devam edelim. Bu arada videoyu short olarak görebilirsiniz. Benimki biraz bozuk da. Moddan. Zor modda oynayacağız biz tabii ki. Hadi. Tamam.
Ankara'dan buraya geldik de
Hatta bakın şimdi ne yapacağım söyleyeyim mi? Ayağa kadar yapacağım diye şey yapacağım bir de.
Oraya geldik. Pazar tamamen
Zor zorda
Ankara'da alıyor bağlar alakası yok.
450 lira.
doğamıyoruz ya. Dördüncü şekilde şey moduna geçiyoruz. Onu yapacağım şimdi.
Yan tarafın anahtarını. Yan taraf.
Modu deneyeceğim. Ama sefer Minecraft yükleyeyim.
Ben aradım. Şu yan tarafın anahtarını.
Çocuk moddayız. Normal.
Masa 10.
Yalnız ben yapayım mı sizden?
İki kişilik serpme kahvaltı, ikişer Türk kahvesi var.
Tamam, bir tane de su var.
Nar. Aç kırmızı treni. Hadi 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 hadi.
Toplam 1105 lira. Kart mı olacak? Şöyle tutabilirsiniz.
Emirhan.
Afiyet olsun. Ayağınıza sağlık. Hoşça kalın.
Bitti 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 bitti. Yine bana. 1 2 3. Lan 1 2 3. Lan 1 1 2 3. Gel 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 gel.
Poşete mi koyacaksın? Tamam. Şey yapabilir miyiz? Ha, direkt poşete koyalım, öyle tartalım.
Tartmak için ya.
Hı hı.
Bu ayarı ne kadar güzel.
Çok büyük. Büyük mü oldu? Bir daha bir küçüğünü vereyim.
Yormayalım.
Tamam.
4 veya 500 lira. Peynir helvası yemeyen adamlar hepsinden yesin. Bunlar ayrılar.
Şeker ve telefon alabilir misin? Her eve bir tane. Yemin ediyorum.
Hadi ya.
Evet, 50 TL. Sen karışma, boş ver. Şu iki tanesini hediye verebilir misin sana zahmet? Bekliyorum. Hesap alalım mı?
Yok, ben zaten hesabını verdim.
Tamam.
Ayrı ayrı. Abi bizim bir sucuklu yumurta vardı. Bir tane menemen var.
Abi şuradan bakayım. Oğlum bunları çünkü benim düşmem lazım. Abi bir tane sucuklu yumurta, bir tane menemen, kahvaltı tabağı.
Menemen, bir tane tabak, iki tane de sucuk.
Kahvaltı tabağı ek olarak gözüküyor ya.
Yok, senin bir tane.
Bir tanesini
Bir tanesi iptal etmiş, gelmedi.
Sen öbür aldıklarını çektin mi?
Bir tanesini de
Abi senin neyin var?
Sizin size verin hesabı.
Nerede lan?
Yani o siz kaç tane şey tabak fazla mı şu an öyle bir şey?
Şey yok abi, buraya fazlaymış. Bir tane kahvaltı tabağı, bir tane menemen, sucuklu yumurta, iki tane de su.
Ha tamam. Bir tane sucuklu yumurta, iki tane su. Bir tane kaşık koyacağım ya.
Tamamdır. 635 yaptı abi sizin toplam. Buyurun abi. Bir de kaç ayrı ev olarak gelmişsiniz abi? 4 tane abi.
1, 2, 3, 4.
Abi şöyle bunlar da bizim ikramımız olsun. 4 TL'miz rica ederim.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Ya kusura bakmayın tekrardan. Yani bizim elimiz bulunmuyorsa
Yok ya biz de
Yok yok, sen sorma.
yardımcı olmak olsun.
gerçekten memnun kaldık.
Estağfurullah.
Gerçekten çok iyi. Biz de şaşırdık tabaklar da o yüzden.
Biz teşekkür ederiz abi.
Hiç beklemedik tabakları böyle durdu.
Şimdi biz farklı düşündük.
Doğrudur abi.
Bura başka çıktı. Ama nerede Instagram'da bir şey var diyorlardı.
Gerçekten güzel yani. Bir daha yolumuz üstü inşallah buraya geliriz yani.
Yorumda kısmı var. Onu sen becerirsin. Şey,
Etiketin var.
<laughs> Aynen.
burada bir şey vardı orada.
Teşekkür ederiz abi.
İnsanlarda bir şey var.
Güzel güzel.
Abi iki tane suyum var.
Bunlar bizim ikramımız olsun kardeşim.
Yok abi.
Afiyet olsun. Hiç problem yok. Afiyet olsun.
Ben buradaki demirleri toplayıp gideceğim arkadaşlar.
Sen
Oldu mu?
ha seninki böyle değil.
Araba gideceksin şurada şimdi.
Tamam. Ha, tamam o zaman. Sen o sucuk tost mu? Ne senin?
Başka demir toplayıp buradan ayrılıyorum.
Bir de çay almıştım. Çay çünkü hazır değil. Onlar kahvaltı tabaklarının falan çaylar var ya, demliklerin hiçbirini yapmadık. Sadece sucuklu tost alıyorum.
Tuvalet.
Tamam, onları söyleyeyim.
Eksiklik var mı abi hesapla ilgili?
Abi yok, teşekkür ederiz.
Şu an bitti, hani çıkıyoruz da başka bir şey yok mu?
Kesenize bereket.
Allah razı olsun abi.
Tamamdır abi. Allah'a emanet olun.
Hakkınızı helal edin.
Görüşürüz. Helal olsun abi. Size hakkınızı helal edin. Sağ olun.
Şimdi bir IBAN numarası da istiyorlar sizden.
Tabii.
Ben şimdi bunları öderim, bir daha isteyecekler, onlar biz size gönderelim.
Verin. Tamam, 450 oldu. Tamam artık 4. 950 oldu.
Herkesin telefonu
0,25 bir şey olmaz. Böylesi aynen. Böylesi 4 zaten.
Yok, bir tane daha böyle eksik olmaz. Yani benim fazlası olur tamam.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Ablacığım biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkürler. Afiyet olsun.
Çantalar Zehra'da mı? Tamam, telefonunu
Dostlar. Biz burada ayrılıyoruz şimdi.
Ama bunun belinde bir kemer olsa daha güzel olur.
Adres.
Yok, belinde bir kemer yok.
Tabii.
Bizim bir kahvaltı tabağı vardı.
Ha, oradaki
Bir menemen vardı.
Abi yani
Bir kahvaltı tabağı, bir menemen, bir de su böreği vardı. Başka bir şey var mı abi?
Ben şimdi adresi alayım.
hemen bakacağım ablacığım. Bir tane kahvaltı tabağı, bir tane menemen,
Bir de su böreği vardı bir dilim.
bir dilim değil mi?
Evet, tek bir dilim su böreği.
Abi 490 lira sizinkisi yapmıştı. Su var mıydı abi?
Yok.
Su
Su yok değil mi?
Yok abi.
almadınız değil mi?
Tamamdır.
Yemek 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 yemek.
Şöyle tutabilirsiniz.
Yemek buldum.
Neydi? Teslim alacak işinizi.
Fiş gerekli miydi abi?
Yok, gerek yok abi. Kolay gelsin.
Kesenize bereket abi.
Elinize sağlık.
Ayaklarınıza sağlık.
Sen dayısına, kocasının
Afiyet olsun.
Ha.
dayısı işte. Yok yok, siz bana
Ay estağfurullah, olur mu?
Ben baktım ona istersen. Servis yani. İyi günler, buyurun.
Servisini Mehmet Ağa'ya yaptırdım tepesine.
Anlayamadım. Pişi ablacığım yani var da öğle saat olduğu için hamurum kalmadı yani.
Kim?
Sabah servis ettik, bitirdik, hamurumuz şu an elimizde yok.
Furkan Kara, Furkan Karakulak.
Biz teşekkür ederiz ablacığım, sağ olun.
Yani Tamam balcağızım. Bunlar onlar eve geliyor.
Bir de telefon numarasını alayım.
Tamamdır. Ha, ha İBAN vermediler.
İBAN'ı hemen atacağım.
Hemen hemen verecekler. Telefonu da söyleyin, telefon numarasını alın.
Ezbere. Borcam numarasını ezbere biliyorum.
Bir 120 TL civarında şey kaldı da.
Ben açayım bakayım burayı bir rezil. 539 439 826 77 37.
Hemen gelirim hanımefendi.
Dostlar bugün de bayağı bir deneme çekiyorum.
Balım ben şimdi bunu ödeyeyim, tamam mı? Peki. Sonra bir daha istediğinizde siz bana halledersiniz, olur mu?
Demir golemi de keselim şuradan şimdi.
Ya da direkt IBAN da verebilirim. Fark etmez.
Köyü her zaman karıştırıyorum.
Ha tamam o zaman. Tamam tamam. Bugün ben şimdi bugün gönderirler mi yoksa ben ödeyeyim sonra mı? Tamam. Kaç kiloydu? 4 kilo 250 gram. 4 kilo 250 hesaplar mısın? 2000 küsur lira bir.
2337 lira tutuyor.
Geçin geçin.
Tamam dur ben ödeyeyim şimdi
Koş koş koş
2330 oldu.
sonra bir daha istesen yanına ödersin biz sizinle hallederiz.
koş koş koş.
Tamam mı balcağızım? Tamam. Hadi ben ödüyorum şimdi sonra şey yaparız.
Koş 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 koş.
İBAN'ını da yine İBAN'ı şeyin hepsini koyar içine. Tamam patron tamam. Görüşürüz.
Koş dostlar dostlar
2330 olacak.
Kaç?
dostlar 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 dostlar.
2330. Bu kargo
Onu
Gelin alalım.
olacak değil mi?
o kargo evet.
Tamam tamam. Buna da ayrı.
Ben yapıyormuş gibi niye biz basıyorum?
Tamam. Kargo gelecek. Şimdi şunu
Onu da size mi? O sizin mi olacak?
bu da kargo yapacağım ama şöyle bir şey. Fasulyeyi koyacağım ama küçük bir kolye varsa ben getireyim çünkü karşı ödemeli bu. Bununla anlaşmalılar.
Küçük bir kutu mu verelim size?
Evet yani kargo.
Ha tabii tabii hallederim onu.
Ha, bunu ben kendim götüreyim vereyim.
Sıkıntı yok.
Çünkü eğer sizde varsa verir misin öyle anlaşmalı onlar.
Tabii.
Çünkü şimdi öyle verdim geldim.
Tabii tabii. Tamam. Tamamdır.
İçine buz kalıbı koyuyormuşuz. Bak şimdi <laughs> buz kalıbımı bile getirdim.
Olur, olur, olur. Koyarız.
Şu kolye koyalım bunları. Fasulyeyi de koyayım.
Şimdi bunları da bir geçiyorum artık.
Evet. Bunu ben götür hallederim. Siz daha ne kadar buradasınız?
Ben üçüne kadar buradayım. Ayın üçüne kadar.
Aa, 3'ü 6, 8'i 3'ü. Şu hangi gün?
Çarşamba oluyor sanırım. Haftaya çarşamba. Burası da 1230 yaptı.
Emre iki tane soğuk su verebilir misin? Masa 4.
Şimdi o tarafı bir önce ödeyeyim.
Demir abi buradayım yani.
Çünkü onların işini göstereyim ben şimdi.
Tamam. Bunlara ben direkt barkod çıkar, ay şey, adisyon çıkarayım hatta. Şimdi burası
Tamam bir.
Buna gerek yok. Ters etmeye gerek yok.
2330 lira.
Bir tane. Şöyle ödesin ki karışmasın.
Şey ödüyor, ödeniyor.
Burası 2300.
Yok, şurası 2330.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şöyle bakalım.
Okudum. Şimdi bu
Kar mı hocam?
bu çantaya giden kargo. Tamam, ben de
Bunu onlar kolisine koyayım. Ben resmini çekeyim.
Olur, olur.
Parayı ben ne olduğunu. O şimdi ben almayacağımı bildiği için.
Tamam. Ben hatta şu iki kişi de direkt koyabilirim.
Yok, bunu koyalım, onu koymayalım.
Tamam.
Ayıp olmasın.
Arkadaşlar demir
Bunu kolisinin içine koyuyoruz. Ben şunu şimdi küçük koli bir de buz kalıbımız varsa buzun üzerine koyayım.
Tabii ki.
Bunu götürüp kendime arası vereyim.
Ben demir kaynaklarını topluyoruz herhalde.
Şimdi şu sizin, buyurun, bu sizin işiniz.
Demir kaynaklarını
Ha, tamam.
Şunu bunun içine koyacağız.
topladık.
Evet.
Bu fişin.
Onlar kargo ücret ödemiyoruz değil mi?
Yok, kargo ücreti ödemeyeceksiniz.
Tamam.
Direkt peynir 2330 lira tuttu.
Onlar şimdi kendileri ya içini bana da koyalım.
Tamam. İban koymaya gerek var mı? Sizinkini...
Hayır, onlar kendileri tekrar sipariş verecekler de.
Ha tamam.
Tamam.
Hatta ben kart falan koyayım.
Ha tamam, kartınızı koyun.
Onlar o şekilde bize ulaşırlar.
Evet.
Tamam. Şimdi diğeri de 1230 lira. Sorun değil. Şöyle
Ne var şimdi? Kendimize kalkan yapalım bir tane de. Bir.
Sefa Bey bugün yok galiba.
Şehir dışında. Bu da sizin şeyiniz.
Tamam.
Şöyle buyurun.
Ya bu Reyhan mı?
Tamamdır.
Evet, Daha sonra
Şimdi.
Kolye koyacağız. Buz kalıbı alacağım.
Evet.
Ben şimdi kargoyu vereceğim.
Hı hı. Sizde de buz var. Ondan da koyalım.
Ben işte sizin buradan ben çünkü benim bunları verdim şey.
Tamam. Tamamdır. Biz de buzu koyalım.
Şimdi şeyler var, şey var.
Ama şimdi malzemelerimle bunları yaptığıma göre
Kolyemizi de alalım.
Bundan da dokunacağız.
demir set alabiliriz.
Suyu başka.
Vereyim.
Burada telefon ortada.
Tipi. Ne? Minecraft.
Para mı verdin?
Ha?
Para vererek mi yükledin?
Yok, parasız.
Ama paralı da yükleyebilirim.
Şimdi de bekleteceğiz, kusura bakmayın.
Yok yok, ben beklemek sıkıntım yok. Ben şimdi kendi siparişlerimi siz buradayken vereyim. Üçünde mi ayrılacaksınız buradan?
Evet.
Ben altısında gideceğim çünkü.
Hı hı. Yani şöyle yaparız. Sizin söylediğiniz tarihe yakın bir tarihte kargoyu çıkarırlar. Şey yaparız.
Ama siz burada yaparız. Yoksa gittiğim zaman veririm onun şeyini. İnşallah fasulye güzel olur.
Yani alanlar dönüşlerde bulunmadı.
Bugün Bünyamin aldığınca ben de aldım, yoksa şey değil.
Hı hı.
Bu senenin mi acaba? Geçen senenin mi?
Yok, bunlar bu sene. Yani yeni geldi diye biliyorum.
Şimdi bunu abime göndereceğim. Şimdi bu zaten şey olmak için kargo parası o anlaşmalı bunlar kargosu.
Ha, evet, geçen sefer de söylemiştiniz, evet.
Ha. Hı. Bir önce bıraktım şimdi. Kardeşime şu kadar yolladım. 300 küsur lira verdim. Ona şu kadar. Onunki 3 kiloydu. 300 küsur verdim. Abim 7 kiloydu. 200 lira.
Aa, işte anlaşmalı kargo olunca çok iyi oluyor ya.
Anlaşmalı. Onun için şimdi ben vereyim de. Çarşının küçük dolu şeyleri yok değil mi?
Maalesef yok ya. Çok fazla kişi soruyor ama yok.
Demir set yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Yordum sizi ama kusura bakmayın.
Demir set.
Kendime götüreyim, kargo oraya vereyim.
Ne?
Demir set yapıyorum.
Alın, ben teşekkür ederim.
Demir ne yapıyorsun?
Set yapıyorum. Demir set. Full demir set.
O kimin telefonu?
Kendim. Bu benim telefonum.
Nasıl kırdın?
Kırıldı. Biraz sonra da elmas bulmaya madene gideceğim.
Her şey. Şey, kapatsın için biz de olacak. Yapmama gerek var mı?
İnşallah görüşürüz.
Oğuzhan'cığım seni şu masalardan birini alabilir miyim acaba?
Hangi masaya?
He?
Eski yerime mi?
Burada seni ezeriz çünkü. Sen burada çok küçük kalıyorsun. Burada biraz şey oluyor, sana çarpmak istemiyorum ben.
Ben arabaya geçebilirim. Arkadaşlar demir set oldu. İyi.
Bak ya ne diyorum? Atması önemli değil ki. Çünkü şöyle yüksek karla çalışıyor.
Bunlar bizim arabayı bulamıyorum. Neyse arkadaşlar gelin.
Şimdi adam Trabzon tereyağı yapıyor ya. Trabzon'da
Arkadaşlar ben kalktım şimdi bizim arabayı bulmaya çalışıyorum, yok. Oturacağım rastgele bir yere.
nasıl 350'ye alıp 550'ye satıyor. Trabzon tereyağı diye de adam görünce geçiyor. Mesela yöre markası onun. Mesela yöre şu anda Trabzonspor'a reklam verebiliyor abi. Yenici Baba için söylüyorum. Yöre onun markası. Şimdi adam şimdi ama
Açık efekti biraz buna gider.
Reyhan'ın uzağı bakalım. 10 farklı
Bu arada full demir set oldum.
Ne?
Full demir set oldum. Aşk efekti aldım, o da şimdi gider. Gitti bile.
Şeyler yesene öleceğim.
Ben de biliyorum da bekle. Zor modda açtım. Zor modda açtım ben oyunu. Ya hazırlıklı.
Ne yapıyorsun Oğuzhan?
Bir dakika.
He? İyi misin oğlum?
İyiyim.
Bakayım ne oynuyorsun? Gel buraya.
Aa, çok değişik. Nerede o zombi? Kaçmış zombi? Zombi nerede lan? Zombi, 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 zombi lan. Gel seninle bir fight atak lan. Gelsene zombi, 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 zombi. Zombi, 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 zombi. Zombi, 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 zombi. Neresiydi doğmak sen yeniden?
Zombiyle şimdi kapışacağım ama eşyalarım gitti. Huu. Lan. Abi bu çok kötü. Kaybettim eşyalarımı. Koş oğlum sen koş. Bu arada arkadaşlar eşyalarımı tamamen kaybedemem çünkü. Tam olarak zombiyle şurada yerlerde kapışıyoruz. Ama umarım oralarda değildir lan. Yoksa ayvayı yere içeriz. Burası yok mu? Nerede zombiler? Zombi neredesin? Öleceğim yeri buldum. Buldum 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 buldum. Buldum. Zaten buldum, diğer eşyalarım nerede? Yani hepsi burada.
Afiyet olsun. Ayağınıza sağlık. Yine bekleriz. Siz de vereyim.
Bak be, zombi de yok olmuş ya. Kurtularım be. O zombiyi de sonuçta yok ettiğimize göre. Bak şirket burada. Buradan gelebilir diye. Ben bunları üstüne yiyeceğim. Ne? Şirket yedim ama şirketi almadın mı? Aa, canım da doldu. Yemek sıkıntı olmuyor. Aç gezekte bir şey olmaz. Sonra geçer. Elmas elmaya çıkamadı ilk önce. Ha, kemik tozu lan. Benim şöyle bunlar neyle doldurmuş? Kemik tozu değil. O zaman neyle doldurdu? Kimler demek? Evet, tamam, biraz bekleyeceğim. Hatta şunları koyalım mı? Ah.
Evet, şimdi buradaki eğitimleri büyüteceğiz şimdi demek basarak.
Ona göre fiyat bilgisi verirsin. Kişi başı 350 TL. Yani muhtemelen başlangıçta daha çok aynı. Tamam sağ olun. Rica ederim sağ olun. Abi kolay gelsin. İyisen iyisen. Abi sana vereyim.
Dostlar.
Pasta bir tane arkadaşım gelecek.
Ben şurada birazcık içine yapacağım.
Kahvaltıdan sonra. Ha ben sana bayan zaten tek bayan var abi.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.